Bağlı Medine ama adrese şeker ya. Şerbet
Geldim. Şöyle vurma vurma.
Evde oturuyorduk. Arkadaşım evinden ineğimin çalındığını görmüş. Hemen
Biz de takibe
bize haber verdiler. Biz de peşine düştük. İleride şu ağaçlarda onu kıstırdık. Buradan yolun tarafına geçti, sonra arabadan inip kaçtılar.
Jandarma ekiplerine haber verdiniz.
Evet.
Şimdi kaç kişiydiler?
3. Bu mısır tarlasına girdiler. O aşağıdan yukarı doğru geldiler. İki tanesini yakaladılar galiba. Diğerini bilmiyorum ne kaldı.
Diğeri de kaçıyorsun.
Farzi. Eka silah olsa anine. Ne bu kebabı?
Ben şurayı mı diyorum? Bırak. Bırak abi, bırak. Bırak beni. Gaz ver. Şunu kaldır abi.
Abla orucu go. Abi bağır ke gere kujun. Ya arkadaş.
Bu şahsiye var mı şimdi?